Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim Mila ile birlikte slime challenge yapacağız. Tabii Mila'ya da yardım edeceğiz.
Milacığım sen de merhaba de.
Bir kere videomuzda vardı, görmüştünüz, mutfak videomuzda onu da tanıtmıştım tabii.
Hadi bakalım şimdi bugün kızlar slime challenge yapacak.
Slime challenge!
Hadi önce jellerinizi seçin bakayım hangi renk yapacaksınız?
Mila, hangi jelini istiyorsun ablacığım? Onu seç.
Mila hangi renk istiyorsun?
Bunu mu? Tamam, bunu Mila seçti. Ben de ne yapacağım? Ben de bugünlük sarı seçeyim. Yani sarı. Ben de sarı.
Tamam hadi boşalt.
Turuncu seçeyim ya, neyse. İkimizin aynı renkli olur galiba ya. Şunu seçeyim.
Hadi boşaltın bakalım.
Şöyle arkadaşlar.
Mila'nınkini de aç. Mila da şey yapsın anneciğim.
Mila dur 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 tamam.
Ha tamam öyle döksün. Hadi dök Mila onu. Tabağa dök teyzeciğim. Dök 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 dök.
Dur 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 Mila, daha dökme ya.
Dök teyzeciğim sık.
Arkadaşlar boraks en son dökeceğiz. Mila'ya ben yardım edeceğim. Ya çünkü daha ilk defa slime yapıyorum.
Mila güzel miymiş?
Güzel miymiş ay? Oy. Mila. Güzel. Ben
Sık Mila onu sık teyzeciğim. Bak Azra ablan gibi yap. Azra ablan gibi sık. Evet.
benimki bitti, şimdi neye geçeyim?
Mila'ya da yardım et anneciğim.
Dur.
Sık onu. Mila'ya da yardım et.
Dur Mila. Dur dur dur. Ne yaptık ya Mila?
Tamam mı? Koy kenara.
Ay şey, elim hep.
Onu önünden al ama Mila'nın önünden al. Tamam şimdi ne koyacaksınız?
Şimdi ben bir tane daha slime.
Tamam hangisini?
Ben bu sefer mavi, Mila'ya da turuncu verelim. Al.
Hadi onu da dök Mila.
Bunu bu sefer böyle açalım. Mila dur. Dur Mila. Heh, dök ablacığım. Mavi arkadaşlar. Çok güzel fıstık gibi bir mavi.
Sık Milacığım sen de sık teyzem.
Of. Ya ben vazgeçtim arkadaşlar.
Mila'nınkini de aç anneciğim o da dökün.
Yani kabak varken dur dur. Mila sık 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 ablacığım.
Bakalım kızların renkleri nasıl oldu? Bugün hava çok güzel olduğu için kızlarla bahçede yapıyoruz challenge'ımızı.
Hadi Mila dur dur ablacığım dur. Mila hiçbir şeyden anlamıyor arkadaşlar.
Mila ama ilk defa yapıyormuş anneciğim. Biz de ilk defa yaparken çok e, tecrübesizlik ve zorlanmıştık değil mi?
Evet. Şimdi... Tamam Mila dur. Hadi bakalım. Seninki de bitti, benimki de bitti. Şimdi ne koyacağız?
Ne koymak istersiniz?
Ben tıraş köpüğü.
Hadi biraz tıraş köpüğü hem kendine sık hem de Mila'ya da sık.
Ben bunu isteyeceğim sana. Hayır Mila, seninki benden daha büyük olur.
Tamam, şimdi jellerimiz bitti. Şimdi tıraş köpüğü sıkacak abla.
Hadi bana. Dur.
Tamam yeter. Mila'ya da sık.
Dur bir tane daha.
Ama çok sıkıyorsun. Bu sefer çok yumuşak oluyor. Şey yapmıyor. Karıştır Mila.
Mila karıştır karıştır.
Karıştır teyzeciğim onları. Hadi karıştırın şimdi bakalım.
Rengi nasıl olur acaba? Çok merak.
Bakalım nasıl renkler gelecek ortaya. Hadi bakalım.
Benimki mavi gibi bir şey oldu. Arkadaşlar benimki çok güzel bir pembe oldu.
Ay Mila, seninki hangi renk oldu?
Turuncu. Turuncu.
Turuncu.
Şimdi ben şey simime geçeceğim.
Evet, hangi renk sim istiyorsun Azra?
Ben hangi?
Sen hangi renk istiyorsun teyzeciğim?
Ben ona. Ben pembe.
Sen hangi renk alacaksın Mila?
Pembe.
E, sim dökeceğiz şimdi. Sim al teyzeciğim.
Dökeyim anne hepsini. Sim mi?
Sen bilirsin anneciğim. Ne kadar dökmek istiyorsan.
Sim.
Bak orada Azra, Mila'ya da yardımcı olur musun? Hangi rengi isterse o da seçsin.
Ben bu sana. Bu Mila hayır, ona en son Mila.
Onu Mila'ya ver döksün. Mila döksün. Şimdi karıştırın. Oo çok güzel. Mila karıştır teyzeciğim.
Mavim de çok yakıştı.
Ay. Bakar mısınız?
Anne pembeyi.
Bu Mila'nın slime'ı.
Benim slime'ıma bakın.
Bu da Azra'nın.
Dökelim mi?
Şimdi ne döküyorsun Azra?
Bana dedik.
Dedik.
Biraz da Mila'ya dök.
Bana dedik.
Tamam. Kapat anneciğim kapağını.
Nerede?
Hadi karıştırın bakalım kızlar.
Arkadaşlar bunlar çok güzel bir slime oluyor. Bir önceki videomda da tabii ki de amcamla yapmıştık. Amcamın slime'ı annemin slime'ıyla aynı olmuştu. Siz de çok şaşırmıştınız.
Şimdi ben krem. Nerede kaşığımız?
Mila? Mila.
Bak.
Mila hipnoz oldu. <laughs>
Anne açar mısın? Açamıyorum.
Ver anneciğim. Kaşık nerede? Orada mı kaşık?
Hay. Evet burada.
Ah.
Ver ver ver. Koy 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 ben alırım. Bana da.
Mila'ya da koy. Hı, tamam. Hadi karıştır Mila. Karıştır teyzeciğim.
Aa.
Tamam, bir şey olmaz.
Lenlerine hiç bakmadı. Benimki çok güzel oluyor. Bakın şu güzelliğe. Çok sen yiyeceğim de.
Artık ne zamanı geldi?
Bırak.
Evet, borakslarınızı dökebilirsiniz. Azra'cığım kontrollü döküyoruz. Evet, borakslarımızı da döktük. Kızlar şimdi toparlamaya çalışıyorlar slime'ları. Artık bıraktık spatulayı ve elle yoğuruyoruz.
Ben ne yapıyorum? Ben sen yap.
Çok güzel oldu. Birininki mor oldu.
Hayır pembe.
Ha, pembe evet. Birininki de sarı oldu.
Evet yapıyorum.
Çok güzel değil mi?
Evet arkadaşlar benimki çok güzel renk.
Biraz borakslarını fazla koymuşuz.
Ama, ama benimki çok güzel.
O yüzden şey yapmıyor ama bu da böyle hamur gibi oldu.
Benimki çok güzel.
Daha güzel, değişik bir şey oldu. Oynuyorlar şimdi.
Benimkine de bakalım. Bak benim sarı olmuş.
Hadi oyna Mila. Beğendin mi Mila?
Hı hı. Bilek defa slime yapıyor.
Ama güzel oldu değil mi Mila'nınki de?
Evet. Baba. Ben topu yapıyordum. Ben topu yapayım mı anne?
Hadi o zaman ne yapıyoruz arkadaşlara?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Milacığım. Mila. Görüşürüz.
Görüşürüz. Biz bunu